Bu gördüğünüz çakma Pokemon'un adı Arap tavşanı. Fakat kendisi ne Arap'tır ne de tavşandır. Fare, tavşan, kanguru karışımı yalap şalap bir şeydir. Sadece yaz mevsimlerinde ve geceleri ortaya çıkan 3,5 metreye kadar zıplayabilir. Bu da büyük atası kanguru. O o kadar zıplayamaz ama yaradana sığınıp vurdu mu 3,5 metre öteden geçmişlerinize gazel okutur.
Ben üstüme düşeni yaptım.
Yıktın mı?
Gömdüm.
Senin gibi dostu olana ölüm kolay.